Her kuşun eti yenmez.
Evet arkadaşlar, sınırsız zümrüt küpe ifşasına geliyoruz. Çok eski bir taktik. Çok eski bir taktik, hala çalışıyor. Ama nedense kimse yapmıyor. Kimsenin yapmadığını fark ettim. Ben de biraz kastım. Hani çok abartmayacağım arkadaşlar. Ben böyle şeyleri sevmem amına koyayım. Çünkü geliyorlar, kesiyorlar, ıvır zıvır. Bunlar benim moralimi bozan şeyler olduğu için ben hemen yalanla size göstereceğim yani, anladınız mı? Allah şimdi şöyle buraya açabildiğimiz kadar çarımızı savaş bölgesine getiriyoruz. Savaş bölgesine girme sınırı 50 level bildiğiniz üzere. Savaş bölgesine getirdiğimiz çarlarla örnek veriyorum, bu çarı soktuk. Bir çarı kesip buradan 1 puan alacağız. Şu anda 0 puan. Buradan biz 1 puan almamız gerekiyor keserekten. Hangi çarı kesiyorum? Bu niye ölmüyor amına koyayım? Heh. Böyle böyle ölecek. Şimdi ben bunların hepsini kestim. Bu da bizim asıl çarımız. Bunu ellemiyoruz arkadaşlar bak. Şimdi gördüğünüz bak, bunu yapmışım. Ben şunu bir kesmem lazım çünkü ışınlanmak üzere. Tamam bak, bunu şöyle bir keseceğim. Pat. 5 puan. Tamam, ben şu an hepsini kestim. Şöyle de size göstereyim arkadaşlar. Bak, herkesin 1 puanı var. 1 puan dediği zaman savaş bölgesini terk ete basıyorum. Aynı şekilde buraya geliyorum. 1 puan da bundan kastım. Diğer çarı kestim. Savaş bölgesinde bundan da terk ediyorum kardeş. Aynı şekilde bunda da 1 puan var. Savaş bölgesini terk ete basıyorum. Savaş bölgesini terk ete basıyorum bütün çarlarımla. Bunu da getiriyorum. Bundan savaş bölgesini terk et. En son bu çarıma giriyorum. Bundan da savaş bölgesini terk et diyorum. Şimdi bunlar böyle üzerinde ok yanacak. Ok yanmazsa, yanmadığı halde kesersen 1 puan alırsın. Ama 1 puan kasıp savaş bölgesini terk et dersen, üzerinde ok yanarsa her kestiğiniz çar için arkadaşlar 5 puan alırsınız. Tamam bak. Ben şu an yaptım. Hemen bu çarlardan karakter atıyorum. Bunların yan çarına giriyorum arkadaşlar. Bak ben fazla yapmadım taktiği. İstesem amına koyayım bu taktiği 6-7 ay yapardım. Arkadaşlar günde ben bu taktikten bir 2-3 tane zümrüt alıyorum yani ortalama. Tamam mı? Siz de bilirsiniz. Yapınca anlarsınız. Ama ben bunu istesem amına koyayım bir ayda örnek veriyorum. 3K, 4K bonlara kadar ulaşabilirim ama sevmedim. Ya sevmiyorum ben böyle şeylerle uğraşmayı. Çünkü geliyor kesiyor. Buraya çar lazım arkadaşlar. Çarınızın olması lazım açıkçası. Anladın mı? VS çar olacak. Adam sizi kestiği zaman bu arada puan hop 35 puan ya yer yere düşüyor beyler. Kimseye kesilmeyeceksiniz burada. Kaçacaksınız. Bak gösteriyorum tekrar size baştan. Bu çarı getirdim. Buna vuruyor, tamam mı? Şu an çarlar yere açıldığı için savaş bölgesinde biraz bekleme süresi var. Hemen vurmaz. Çarlar hep böyle birbirine vurdurtturuyorum. Tamam bak bundan da vurdurtturuyorum. Tamam, şunu açmamışız. Bunu da açıyoruz. Bu çarımızı ellemiyoruz arkadaşlar. Bu çar burada duruyor. Sonra bununla mesela şunu zırhını çıkaralım, kolay olsun. Bununla mesela bunu kesiyorum. Ondan sonra bununla bunu kesiyorum, örnek veriyorum. Bununla da bunu kesiyorum. Bunun 1 puanı oldu. Tamam mı? Şunu oldu. 0 puanı. Mesela bununla da bunu kesiyorum. Kontrol ediyorum bak şu an bu bizim ana çarımız, bunu ellemiyoruz beyler. Tamam mı? Heh. Bunda bir puanı var. Bak şimdi bunun 1 puan oldu. Savaş bölgesini terk et. Bunun da 1 puan oldu. Savaş bölgesini terk et. Bunun da 1 puan oldu. Savaş bölgesini terk et. Bunun da 1 puan oldu. Savaş bölgesini terk et diyorum. Bu zaten savaş bölgesini terk edecek. Ondan sonra şunu dolduruyorum. Buna da savaş bölgesini terk et diyorum. Bunun da 1 puanı var. Savaş bölgesini terk et diyorum. Çarıma geliyorum arkadaşlar. Aman akım bak. Gördün mü? Mesela bu çarın savaş bölgesini terk ete basamamışım. Basamadığım için bundan 1 puan verdi bak. Gördün mü? 1 puan verdi. Diğerlerinden 5 puan verdi. Basmayı unutmuşum mesela. Şu an 4 puan zararım var. Hemen buna geldik. Gördüğünüz gibi hop puanımız 66 oldu. Şimdi arkadaşlar burada hızlı olmamız gerektiği için çok hızlı davranmamız gerekiyor. 50 level buraya giriş hiçbir şey amına koyayım. 50 levelde giriyorsunuz. Tamam mı? Mesela bundan da karakter atıyoruz. Bundan da karakter atıyoruz. Bunların yan karakterlerine gireceğiz şimdi. Bundan da karakterimizi atalım. Bak ben hepsini 50'ye kastım. Tamam mı? Tık tıklarınız varsa bu taktiği çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Geliyorum, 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 geliyorum. Hepsini açıyorum. Ben mesela burada bir kontrol ediyorum gelen giden var mı diye. Tamam bak mesela bu çar burada. Mesela bu çar bunu kessin. Dur şöyle yapalım. Vurmasın diyene. Bu çar bunu kessin.
Ondan sonra bu çar bunu kessin. Bu çar öldü zaten. Bu da ölüyor. Mesela bu çar da bunu kessin. Arkadaşlar bu çar da şunu kessin. Şimdi bunun bir puanı oldu. Bu bizim çarımız zaten. Bunun durumu ne? Bu da bir puan oldu. Şimdi bak bunun bir puanı yok. Hemen bunu kesiyoruz. Bak bir tane birisi geldi. Benim şimdi asıl çarımı kesecek. Gördün mü bak benim puanım sıfırlanacak. Şuna ben üzüntü atalım, bizi kesmesin. Tamam mı? Ben sana çar vereyim kadar sen onu kes. Tamam mı? Şöyle yapalım. Ya abi kesme amına. Aa böyle gördüm bak size de göstermiş olalım. Hem güzel bir örnek olur şimdi. Şuna üzüntü atalım, kesme bak kesiyor. Benim puanım 33 puan kaybettim arkadaşlar. 90 küsür puanım vardı. 96 yanlış hatırlamıyorsam. 96 mıydı neydi 60 mıydı öyle bir şey. Yarı yarıya düştü arkadaşlar. 33 puan kaldı. Şimdi bu piç geldiği için tamam mı? Bu piç bunun ekmeğini yiyecek ama ben bu piçe yedirtmeyeceğim. O yüzden arkadaşlar bu çarlar burada bekleyecek. Nerede? Bu çarımız asıl çar öldü. Ben bu adamın savaş bölgesinden çekilmesini bekleyeceğim. Ben bu piçe ekmek yedirmeyeceğim için bu taktiği ifşalayacağım arkadaşlar. Deli gibi para kazanılıyor. Allah var, deli gibi para kazanılıyor dayı. Şu an zümrüt küpenin tanesi 4 won 5 won bandında. Ben bunu 3-4 gün yap. Yani bir gün yapıyorum böyle. O yaptığım puanlar bana hani 10 gün yetiyor. Anladın mı? 10 gün boyunca yetiyor. Şimdi düşünüyorum paylaşsam mı paylaşmasam mı? Aslında bir günümü verip 10 gün boyunca yapabiliyorum. Şimdi çok kararsızım, paylaşsam mı paylaşmasam mı? Ama paylaşacağım sizin için amına koyayım. Hiç problem değil. Şurada maden kazanlar var. Tamam mı? Şimdi bedenseli kaldırmayacağım. Zaten bedenseli kendini şehir atacak. Ben o diğer gavatın gitmesini bekleyeceğim. Hemen şöyle çarları kaldırayım. Şehir atmasın ki buraya topluyorum. Tamam mı? Şimdi ben o adamın gitmesini bekleyeceğim. O adam gidecek mi bilmiyorum. Maden kazıyor sanırım. Maden kazıyorken hazır 33 puan. Ne yapsak? Adam beklesek çok kaybederiz. Ben bir tür riske girmek istiyorum. Hani girsen de girmesen de bir şey değişmeyecek zaten. Ben şöyle bir dakika. Şöyle hemen savaş bölgesini terk ete basıyorum. Savaş bölgesini terk et hızlı şekilde. Bak geldi. Gene puan kaybediyorum. Bu orospu çocuğunun yüzünden gene puan kaybediyorum. Gene kesecek benim puanım gene düşecek. Tamam mı? Ben şu an bıçakla boşa yapmış oldum. Be amına kodumun evladı. Niye kesiyorsun? Niye kesiyorsun be evlat? Kesme işte la, kesme la. Bak gördün mü? 17 puan kaybettim, 16 puana düştü. Ben bu adam gitmesini bekleyeceğim beyler. Belli oldu yani amına koyayım. Bu adam gidince hızlı hızlı yapacağız. İşte buradan çıktıktan sonra 10 dakika bekleme sürem var. Bunu da unutma. Şu an ben demin şamandan yaptım ya. Siz bunu gösterdim göstermedim hatırlamıyorum. Şu an ben bedenseldeyim mesela. Bedenselde yapıyorum. Buraya ben şu karabüyümü getirsem karabüyü kasılıyor. Ben hepsini hoplatırım arkadaşlar. Bak karabüyünü de göstereyim. Nerede bak günlük 286 puanım var şu anda. Bak ben şu an pence karabüye 946 puan kasmışım. Ben bunu 2 gün uğraştım sadece arkadaşlar. 2 gün. Bak server kaç yıldır açık amına koyayım. Adam 6000 yapmış. Bu taktiği bilmiyorlar arkadaşlar. Bilen de uygulamıyor. Üşeniyor amına koyayım. Tek tük bilen vardır. Şimdi bu taktik yeni bir şey değil. Bu taktik ta Metin 2'nin en eski oyuncuları bilir. Metin 2'nin en eski oyuncuları bu taktiği biliyor arkadaşlar. Ve biz bunu yaptık. Çok yaptık zamanında. Yani deli gibi yapıyorduk. Şimdi bu karakterde ben hepsini tekten baştan yapacağım. Ben bunu karakter atmak durumunda kalsam mı kalmasam diye düşünüyorum. Mecbur karakter atacağım, sıfırlamam gerekiyor. Şimdi diğerlerine sayıyor mu da hatırlamıyorum. Onu da sizle beraber görmüş oluruz. Bak mesela pençe şimşek. Demin bir girdim 105 puan aldım. Tamam mı şamanımdan? Heh, size bunu da göstereyim arkadaşlar hemen. Şunları bir tur dolduralım böyle. Şehir atmasın, bir de yürütmeyle uğraşmayalım. Bak şimdi pençe şimşek. Gördün mü? Pençe şimşeğe bir gireceğim amına koyayım. Ortalık karma karışık. 4-5 gün yaptım ha, fazla değil amına koyayım. İstesem çok yapardım. Bu taktiği de inşallah amına. O zümrüt küpelerini düzeltiyorum. O ateş ayakkabıları fiyatı nasıl pat diye düştüyse 4 emlere 3 emlere. Zümrüt küpenin fiyatları da şu an 5 won'dan benim tahminimce şöyle bir 70-80 M bandına düşecektir. Çünkü ben yani bu çarı bu taktiği yapan çok iyi yapıyor arkadaşlar. Bak mesela karabüyüm burada. Şu karabüyü geri götürelim. Bu burada kasılıyor. Tecrübesine falan yandan bakıyorum. Sıkıntı yok. Mesela bak şaman. Gördün mü? 105 puan bir girişimde kasmışım. İtem yok ha. Hiçbir şeyim yok amına koyayım.
Gördün mü? Şunda bir sadece yapıyoruz. Zaten oraya girdiğimiz zaman skill'ler de perfect oluyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Oraya girdiğimiz zaman şu andaki açık olan bütün skill'lerimizin hepsi perfect oluyor. Sistem bu şekilde. Hani başka sorusu olan vesaire ıvır zıvır falan varsa gelsin bana sorsun kardeş. Ben bu gavatı kara büyüyü indirip bunu kessem mi diye düşünüyorum da uğraşmayacağım amına koyayım. Kara büyü zaten kasılıyor. Liderin kitabı da çıkarttım. Elleme kasılsın amına koyayım. Sana o puanları yedirmem de ye gitsin amına koyayım. Hiç sıkıntı yok. Tamam mı? Hiç sıkıntı yok. Senin buradan gitmeni bekleyeceğim amına koyayım. Gidene kadar bekleyeceğim. Şimdi bu taktiği ne yapıyoruz? Biz bunu ne için yaptık? Biz bunu şunun için yaptık arkadaşlar. Şimdi burada ben kırmızı bayrağım, tamam mı? Savaş bölgesi ustası var. Buraya geliyorsun, markete aç diyorsun. Bak günlük limit 100 tane limit. Burada sandıklar var amına koyayım. 30, 10 savaş puanlık, 30 savaş puanlık, 30 savaş puanlık, 5 savaş puanlığı. Ben buradan alan sandığı 2 alıyorum. 30 savaş puanı. Günde yani benim 1, 2, 3. Bak gördün mü? Limit 10'a düştü. Sandığın limitine kadar 30. Ben şu an bundan alamıyorum. Limitim yetersiz diyor. Benim bundan günlük 3 sandık alma hakkım var. Bunun sandığın tanesi de 3 kere açılıyor arkadaşlar. Tamam mı? Ben demin yanlışlıkla bir tane depoya aktarırken yanlışlıkla açtım. Açtığım gibi pat zümrüt küpe çıktı. 5 won. Resmi de var. Videoyu ekleyeceğim arkadaşlar. Bu kısmı eklerim artık, en son eklerim bilmiyorum. Deli gibi zümrüt küpe atıyor. Bak deli gibi zümrüt küpe atıyor. İçinden başka mesela zehir kılıçları da atıyor. Başka king kılıçları da atıyor. Atıyor da atıyor arkadaşlar. Atıyor da atıyor yani. Ya ben bunları bu kadar stokladım. İstesem ben bunu anladın mı? Hani aylarca yaparım. Bir Allah'ın kulu da fark etmez amına koyayım. Bak bir Allah'ın kulu da fark etmez. Ben zümrüt küpelerden paranın içinden geçerim. Ama yapmayacağım. Sevmiyorum, istemiyorum dayı. Ben bu taktiği size ifşalayacağım. Ben şimdi bu piçin gitmesini bekliyorum. Bu gitsin gene yayın açarım. Beyler şöyle hemen kara büyü getirdim ama maalesef ki şeyini unuttum. Adam bana bir vursa ölürüm yani amına koyayım. Anladın mı? Neyse artık şunu ben puanlarını sıfırlatmaya çalışacağım amına koyayım bak. Orospu çocuğu gördün mü nasıl vurdu amına koyayım? Sağlam vurdu çünkü canım yok. Soru diyor, senin sorunu hoplatacağım amına koyayım. Sana bu taktiği yaptırtmayacağım. Bunu herkese paylaşacağım bu taktiği amına koyayım. Ben şuradan bir canımı alayım hele kardeş. Tamam. Ah canımı alamadım amına koyayım. Orospu çocuğu canım olsa seni hoplatırım da. Amına kodumun evladı, canım yok canım. Bu taktiği aha da şimdi paylaşmazsam adam değilim amına koyayım. Aha da şimdi paylaşmazsam adam değilim. Amına koduklarım size. Rahat olun. Rahat olun. Demek siz zümrüt küpeleri ucuza satarsınız ha. Amınıza koyarım sizin. Az daha dayanın amına koyayım. Az daha dayanın. Sizi sikeceğim. Amına kodumun evlatları sizi. Amına koyacağım seni şimdi. O puanını kaybettireceğim sana. Ve amına kodumun dölü seni. Yeter senin ettiğin. Tek yedim amına koyayım gene. Gene tek yedim amına koyayım. Yeter amına koyayım ya, yeter ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Karakter buradan çıkıp geri gelsem ne olur 10 dakika sonra. Ay bu bana kastırmayacak amına koyayım. Bu bana kastırmayacak, tamam mı? Bu bana kastırmayacak. Her birinden 3'e sandık daha alırım. Şimdi mi açsam gece mi açsam diye çok düşünüyorum. Ya ben şimdi açıp bu taktiği bitireyim amına koyayım.
Ama seni sikeceğim. Ama seni sikeceğim kardeş. Sana o puanı yarrağımı başı kastırırım. Sana o puanı yarrak kastırırım ben. Amına kodumun evladı seni. Neyse. Sıkıntı yok. Şimdi şuradan bir sen şeyimi yapayım bak. Bunları aldım mı görevi? Bakayım marketi aç. Almış bak, günlük limitim 10 diyor değil mi? Şuradan hemen. Neredesin dayı? Özel iksir diyorum. Özel iksirimi de alıyorum arkadaşlar. Bu özel iksir size burada can veriyor, unutmayın bak. Artı 50k can verecek. Saldırı falan da arttıracak. Bunun için ha, almışım ben iksiri. Direkt girebiliyor muyum? Hop, binek üzerindeyken giremezsin diyor. Bineğe çıkaracağız. Bir süre 10 dakika diyecek muhtemelen. Envanterde boşluk yok. Hay amına koyayım be. Şunu at kardeş. Envanterde 10 dakika sonra gelecek muhtemelen. 9 dakika sonra gel diyor. Aynen. Tamam dayı, burada bekleyeceğim. Bu benim... Bence kim amına koyayım? Bence bunlardan biri şu Alferdo mu acaba? Neyse ben bu taktiği patlatıyorum amına koyayım. Aha da şimdi patlatıyorum, tamam mı? Ben binlerce won kasabilirdim böyle. Ama kasmayacağım. Sizin için paylaşacağım amına koyayım. Sizin için bu videoyu paylaşacağım. Yeter tikler onların. Hepsini toplatacağım kardeş. Madem öyle başlayalım amına koyayım biz de. Kardeş madem öyle başlayalım. Durduralım şu videoyu bir dakika. Evet arkadaşlar. Zümrüt küpe, sınırsız zümrüt küpe kasmanın sonuçlarını almak üzere çarlarımızı getirdik. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 hepsi bizde arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi şöyle göstereceğim size 1, 2, 3 bunu göstermek istedim. Şimdi ben güzel bir yere geçeceğim. Tamam mı? Ondan sonra tekrar geleceğim. Bu yeri ben beğenmedim amanım. Evet beyler geldim. Dediğim gibi çok fazla yapamadık. Toplam 107 tane sandık kastım arkadaşlar. Ondan sonra bir tane de nerede şu? Aha, bir tane sandığı yanlışlıkla açtım ama şunlardan birisi ikili. Nerede bu? Aha şu. Nerede lan, daha yeni gördün mü görmedim mi amına koyayım, gözüm mü bozuldu? Aha bu. Yanlışlıkla arkadaşlar açtım. Pat zümrüt küpe yattı direkt 5 won amına koyayım. Şimdi ben bu sandıkların açımına geliyorum. Size bu taktiği gösterecektim. Fazla uğraşmadım dediğim gibi canı sıkıldı. Şöyle sizlere gösterelim. Şöyle bilgiyi açıyoruz. Buradan takip edin arkadaşlar. Sıra sıra açıyorum. Grana bileklik, yakut bileklik, havalı çelik yay. Orkide çan, kirin ayakkabı, zehir kılıcı. Grana bileklik, şeytan kılıcı, havalı çelik yay. Cennetin gözü yaş küpe, grana küpe. Diken pençe, diken pençe, orkide çan. Cennetin gözyaşı küpe, grana kolye. Yakut küpeler, orkide çan, şöhret çizmesi, yakut bileklik, bilmem ne. Zehir kılıcı, yakut küpeler, zümrüt bileklik, zümrüt kolye. Abi zümrüt küpe versene amına koyayım. Ben hızlıca açayım arkadaşlar, en son bakalım ya. Evet. Şimdi bir tane zümrüt kolyemiz var. 7 ortalamalı var, artı ortalama. 7, 6 ortalamalı. Grana kolyeyi de alalım şöyle. Abi kolyeler iyi para ediyor amına koyayım. Herhalde diyor, eder yani eşek değilse. <laughs> Bilmiyorum ediyor mu da. Bakmadım. Yakut küpeler. Güzel kardeş. Ondan sonra şöyle sıra sıra gidiyoruz. Yakut bileklik. Bunu da alalım. Pazardan bakarız. 9 beceri. 3 ortalamalı. Güzel ortalamalar da alalım. Yakut küpeyi de alalım. Ondan sonra zümrüt bileklik. Bileklikleri şöyle alıyoruz. 7 becerili. Grana kolye. Ondan sonra 19 ortalamalı. Grana bileklik 2 efsun. Çok güzel. Zümrüt kolye. Zümrüt kolye. Grana küpe. Bak gördün mü arkadaşlar, geldi mi de 2 efsun geliyor ha, namussuz. Yakut bileklik. Bundan zümrüt küpe bir tane almışız amına koyayım. Pat 5 var arkadaşlar. Fiyatları en son hesaplarız. Ben söylerim. Toplu bir şekilde. Sıkıntı olmaz yani. Bir tane daha zümrüt kolye. Ondan sonra 11 ortalamalı kirin ayakkabılar falan var. Yakut bilekliğimiz var.
Şunu şöyle alalım. Şöhret mühret deri çizme. Heh, şuraya geldik. 14 ortalamalı, 10 becerili, yakut bileklik. Ondan sonra grana bileklik. Burada da grana bileklik var. Abi bu betalar güzel. 4 ortalamalı var. Şöhret var, grana küpe. Bunu da aldık. 16 ortalamalı. Dur yanlış geldik. Ha, 4 becerili falan. Ivırlı zıvırlı. Tamam, bu çar bitti arkadaşlar. Bu çardan bir tane zümrüt küpe aldık. Tamam, bir tane buradan aldık. Bu bir. Şu bir tane 34 ortalamalı şey aldık. Orkide çan. Geri kalan ıvır zıvır. İkinci çarımıza geliyoruz. Aynı şekilde bunu da açalım hızlıca. Siz de buradan izlersiniz. Ona göre konuşamadım. Ona göre kendiniz anlarsınız bir şeyler. Ben hızlı hızlı açıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok çünkü. En son bakarız. Burada hiçbir şekilde kesme biçme yapmayacağım arkadaşlar ki size görün. Sonra yok hesabı ekledi, yok bilmem ne yaptı. Aa, zümrüt küpe iyi attı lan. Sağlam küpe attı bu sefer. Bir dur amına koyayım ya. Bir dur arkadaş ya. Vay arkadaş, yer doluyor ya. Şöyle aldık. Aha bir tane daha zümrüt küpe, çok güzel oldu. Hepsini ben şamanda vereyim olmadı. Şu şamanı yapayım, envanteri ya da size bir göstereyim önce. 4 ortalamalı var. Grana küpe var bir tane. Ortalamalarda güzel bakıyoruz. 2 ortalama çöp. Havalı çelik yay çöp. Bakıyoruz. 2 ortalamalı, 4 ortalamalı, 1 ortalama, 7 ortalamalı, 22 ortalamalı. Şuna da bakalım. Bundan toplam kaç tane zümrüt küpe almışız abi? Bakalım hemen. 1 zümrüt küpe, 2 zümrüt küpe, 3 tane zümrüt küpe aldık arkadaşlar. 15 won para aldık buradan da. 3 tane zümrüt küpe. Çok güzel. Çok güzel. Şunları hemen satıcıya satayım. Durdurayım şöyle 2 dakika. Evet. 3. hesabımıza geldik arkadaşlar. 3. hesabımızı hemen hızlı hızlı açacağız. Size şunu açalım. Hemen bilgiden siz izleyin. Ben seri seri açmam lazım. Yapacak bir şey yok abi. En son bakacağım gene deminki gibi. Hop, bir tane zümrüt küpe gördüm. İkinciyi gördük. Üçüncüyü gördüm. Güzel zümrüt küpe atıyor maşallah. Şunu atalım hemen. Ortalamalı kötüleri. Açma yerimiz açılsın. Abi 3 dikey alana var ya amına koyayım. Abi bir tane daha zümrüt küpe. 24 ortalamalı at dayı. Abi bir sürü yer var amına koyayım. Niye böyle yapıyorsun ya? 7 ortalamalı at. 7 ortalamalı at. Zehir 26 ortalamalı at. Artı 4 kolye. Küpeyi de at. 21 ortalamalı at. 7 ortalamalı at. 5 becerili at. Bunu da attık. Abi bir tane daha zümrüt geldi. Çok güzel. Bunu da atıyoruz. Abi kaç tane zümrütümüz var? Bu çardan 1, 2, 3, 4, 5 tane zümrüt attı. Amına koyayım, paranın içinden geçtik ha. 25 won da buradan geldi. <coughs> Paranın içinden geçtik kardeş. Bakalım şöyle ortalamalı bir şey var mı? Yok gibi duruyor. Şuna da baktık. Yok. Yok kardeş. 13 ortalamalı, 9 becerili. Ivırlı zıvırlı. Şuna bakalım, 16 ortalamalı. Tamam. Hemen şamanımızı aktarıyoruz dayı. Neredesin şaman? Hemen aktaralım, gelelim tekrar. Evet arkadaşlar, bedensele geçtik. Bedenselimizi de hızlı hızlı açacağız. Tabi bedenselde envanter biraz sıkıntı. Ben bunu satıcı önünde açayım kardeş. Bir tane zümrüt küpe çıkarmıştık dediğimiz gibi. Şöyle hızlıca açalım. Bunu bir tık yavaş açacağız mecbur.
Hemen çıkanı satacağız abi. Hemen çıkanı satacağız. Yerim yok amına koyayım. Çöp mesela efsunsuz gelmiş. 20 ortalamalı çöp. 5 becerili çöp. 20 ortalamalı çöp. Şu coşkuyu satalım. Diken pençe 3 becerili sat. 9 ortalama sat. Şu küpeleri sat. Art 4 cennetin gözü küpe sat sat. Tamam mı? Tamam. Şimdi şöyle indirelim hemen küpeleri. Şunları da çekelim. Şunları da şöyle hemen açmaya devam edelim. Sanki bu sandık biraz kötü oldu gibi ya. Hemen bakalım. 7 ortalamalı çöp. 12 ortalamalı çöp. Kirin kalsın. Onun fiyatlarına bakacağım en son. 13 ortalamalı çöp. 3 beceri çöp. Küpeyi sat. Ondan sonra 4 ortalama çöp. Şu yalı çapkından da satıyorum dayı. Şuraya bir şey geldi mi? Gelmemiş. Ondan sonra şu diken pençe... Hayır kaç? 29 ortalamalıymış çöp. Şu yalı çapkını da satalım. Hemen açmaya devam ediyoruz. Bak bundan zümrüt küpe alamadık mesela. Bu çarı vermedi amına koyayım. Bu çarın zümrüt küpe şansı kötü. İlk sandıktan verdi, dedi ki abartma dedi amına koyayım. Dedi ki abartma yani kardeş. Ben sana ilk sandıktan bir açımdan vermişim amına koyayım diyor. Daha ne abartıyorsun diyor. Satıyoruz. Abi ortalamalar güzel geliyor ama şöyle güzel bir patlatabilsek. Güzel gibi olacak da işte patlatamıyoruz. Hemen şöyle indirelim şunları da. Şöyle indir. Ha, açmaya devam edelim. Grana küpe verdi. Küpe şansı hakikaten sıkıntı ya. İlk başta verdi de şimdi vermiyor. Zümrüt küpeyi veremedi vallahi bu. Bundan zümrüt küpe alamadık adam akıllı. Neyse. Sıkıntı yok kardeş. Bir hesabımız daha kaldı zaten. Ondan sonra en son hesaplayacağım fiyatlarını ıvırını zıvırını kardeş. Ona göre söyleyeceğim zaten size. Sıkıntı yok. Şöyle bakalım. Güzel bir şey de yok. Gözüm zaten görmüyor. Gece kaç oldu haberim yok amına koyayım. Gece saat 4.30 olmuş. Sabah olmuş amına koyayım. 8 beceri olmuş. Sat. İkinci envantere bir şey gelmemiş. 1 ve 2'de de bir şey yok. Abi zümrüt küpe sadece bir tane aldık. Başka alamadık. Onu yapacak bir şey yok. Gene aktarımını yapalım. Gelelim en son. Beyler tekrardan son çarımıza geçiş yaptık. Hemen son çarımızı da açıyoruz. Hemen şöyle size bilgiyi açayım. Siz buradan takibini yapın. Tamam mı? Bu taktikler herkes size vermez. O yüzden değerimi bilin. Ona göre davranın. Ben bakıyorum şu an ne çıktı ne çıkmadı. Bir tane zümrütü gördüm. Ondan sonra şuna bakalım. 11 beceri çöp. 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 14 beceri çöp. 12 ortalama çöp. Şu küpelerden de bıktım amına koyayım. 7 ortalama çöp. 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 Açmaya devam kardeş. Abi zümrüt küpe daha aldım. Çok güzel. Hemen bakıyoruz. 16 ortalamalı çöp. Arkada da bir tane zümrüt küpe gelmiş. Çok güzel. Bak sadece bedensel ilk çardan zümrüt küpe verdiği için ilk sandıktan düzeltiyorum. Ondan sonra hiç vermedi ama diğer çarlar maşallah 350 550 zümrüt küpeyi veriyor ya. Sağlam veriyor yani kardeş. Maşallah var yani. Yer yok diyor. 9 ortalamalı çöp. Şu da çöp. Şuradan biraz daha açalım. Yalı çapkını çöp. Yalı çapkını çöp. İkinci yerine gelmiş. 11 ortalamalı çöp. 6 becerili çöp. Ondan sonra mayın. Şunları şöyle yapalım. Yer açılsın biraz. Açıyoruz hızlı hızlı. Zümrüt küpe bir tane daha verdi yani süpersin. Şurayı 17 ortalamalı çöp. Kolye kalsın. Coşkuyu at yere gitsin. Kirini de at. Yalı çapkını neyse işte. Onu da at kardeş. İkinci envanterde 7 ortalamalı çöp. Çöp. Kolye kalsın.
12 ortalamalı çöp. Şu küpeleri de at. At kardeş. Şöyle kalsın. Grana ıvır zıvır tamam. 1, ondan sonra 2, 3, 4 tane de bundan almışız kardeş. 4 zümrüt küpe de bundan aldık. Şimdi ben bir tek çarda toplayayım bunları. Gene geleyim kardeş. Hallederiz. Ona göre ayarlarsınız işte. Evet arkadaşlar, camdan fiyatlarına tek tek baktım. Tamam mı? Bizde toplam 14 tane zümrüt küpe, 13 tane grana küpe, 12 tane yakut küpe, 15 tane zümrüt kolye, 10 tane grana küpe, 9 tane yakut kolye, 15 tane grana bileklik, 15 tane zümrüt bileklik, 12 tane yakut bileklik, 15 tane cennet kolye artı 4, 11 tane cennet bilezik artı 4, 13 tane artı 3 kitin ayakkabı, 13 tane şöhret çizmesi artı 3 var. Tek tek fiyatlarına baktım. Şunlar tane fiyatları, adet fiyatları yani daha doğrusu. Ondan sonra şunlar da bende kaç tane varsa toplam mesela bende 70 wonluk varmış kısaca, tamam mı? Bu şekilde toplam benim kazancım arkadaşlar 93 won. Günde 2 saatimi ayıraraktan haftada demeyeyim de belki daha kısa sürede 93 won para bıraktı. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Ha, bunun yanında şey falan attı da onları saymadım, karıştırmadım amına koyayım. 93 won. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Günde 2 saat ayıraraktan ya 5 günde mi ne yaptım, 6 günde mi yaptım, şimdi yalan söylemeyeyim ya. 4 günde mi 5 günde mi ne yaptım? Hesaplarsınız siz işte, toplam 93 won. Bu da böyle bir sistemdir. Bunun ekmeğini yiyenler yemiştir. Yemeyenler şimdi yer. Benden bu kadar. Allah'a emanet. Sorularınız varsa yorumlara yazın.